Arkadaşlar herkese merhaba. Sizin de kullandığınız Tekla versiyonu 2011-2015 yılları arasındaki Tekla ise, yani yeni arayüze geçmeden önceki Tekla versiyonunu kullanıyorsanız ve çıktılarınız bu şekilde sadece tek bir layer'da çıkıyorsa arkadaşlar, bunu çözmenin bir yolu var. Size vereceğim sadece bir dosyayla bunu çözebileceksiniz. Arkadaşlar size vereceğim dosyayı modelinizin kurulu olduğu yerdeki Attribute ayarının içerisine kopyalıyorsunuz. Yani Tekla Structure modelinin içerisine açıyorum. Burada benim modelimin ismi neymiş arkadaşlar? Bakıyorum Tekla Ders 7'ymiş. Burada Tekla Ders 7'yi buluyorum ve burada bakın Attribute ayarı var arkadaşlar. Bu Attribute ayarının içerisine size vereceğim dosyayı, yani şu AO Layer 2025 isimli dosyayı buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra programı bir sefer açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çıktığımızı yeniden alıyoruz arkadaşlar. Drawing Report, Drawing List'e giriyorum ve her zaman olduğu gibi Export diyorum arkadaşlar. Layer Options'da şuraya bastığınızda artık size verdiğim AO Layer 2025'i burada görüyor olacaksınız. Export diyorum ve export ettiğim dosyayı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık tek bir renkte değil, tek bir layer'da değil çizimim. Gördüğünüz gibi akslarım ayrı renkte, kolonum ayrı renkte ve ayrı isimde, kirişlerim ayrı arkadaşlar, ayrı layer'da ve aşıklarım ayrı layer'da, ölçülendirmelerim ayrı layer'da. Bu şekilde bunları kendi istediğiniz gibi düzenleyebilir ve kendi antetli kağıdınıza yerleştirebilirsiniz. Hoşça kalın.